Üç tane değil. Bir tane. Bir tane vereyim.
Oradan aldım. Hadi.
Aynen. Başkana doğru giriver.
Aslında gelmeyecektim de.
Evet. Gazeteden yapıyordum. Ee, suyu yapıştırıp yapıştırıyordum. Çıtaları camla.
Evet. Evet. Sen şimdi bekliyorsun beni herhalde. Evet. Gel bakalım. Sen buradan al. Buraya, buraya bakıyorsun.
Birazcık bırak yavrum. Bırak. Birazcık çokça bırak oğlum. Bırak yere bak.
Bak ona yok.
Bak buradayız.
Tamam. Hadi bakalım. Hadi. Bir tane verelim şöyle herkese böyle. Hadi. Hadi. Gel kızım bakalım. Gel. Şöyle tutalım. Tamam.
Biraz daha bırak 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 sal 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 bir sal.
Rüzgar alsın götürsün ha. Böyle yavaş yavaş bırak.
Buradan çıkar.
Telefon bulunursa buraya getirirler.
Birazcık çok aç.
Aç aç aç.
Şöyle bir turla.
Efendim? Ama bir tane sana, bir tane bana.
Atla girmeyelim bir dakika.
Hadi. Hadi senin mi? Hadi bak.
Başkanım gökyüzünü izleyebiliriz. Evet. Tekrar alacağım.
Vay. Ne kadar şey ya. Çok güçlü ya.
sekiz defa İtalya'ya belki on beş yıl.
Evet, çok talep var. Yani vatandaş da biz oraya getirdik, bir şey olmadı.
Ama bu videolar alacak şey olacak.
Çok sağ olun. Evet, hanımefendi hoş geldiniz. Merhaba.
Kolay gelsin, iyi çalışmalar.
Eyvallah. Hakan Bey, mimar arkadaşımız.
Çok güzel bir Evet. Aferin be kocaman adam. Bir de buradayız. Tamam. İşte karışıyor. Uçurtma karış.